Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir duyurum olacak. Evet. Şu anda farklı bir yerdeyim, görüyorsunuz. Çünkü burası yukarıki kat. Yani dedemlerdeyim şu anda. Ve bugünkü duyurumuza geçmiş olursak. Birincisi, ben hastayım. Madde madde gideceğiz. Hastayım ama sadece öksürüğüm var. <clears throat> Sadece öksürüğüm var. Başka hiçbir şeyim yok. Karın ağrım, baş ağrım. Hiçbir şeyim yok. Bizim sınıf karantina altına alındı. Neden evde olduğumu sorarsanız. Saat şu anda 12.30. Ben bu videoyu çektiğimde saat 12.30. Ama attığımda daha uzun sürecek. Neden? Bildiğiniz gibi zaten iki kişi Covid olunca karantina altına alınıyor bir sınıf. Bir tane sınıf iki kişi Covid olunca karantina altına alınıyor. İki kişi Covid çıktı. Ben negatif çıktım. Test yaptırdık hemen zaten duyunca. Alelacele. Negatif çıktım ben, Allah'a şükür. Allah kimin Covid olduğunu da bilmiyoruz sınıftan. İnşallah yaşar. Allah bilmiyorum. Neden video çekmediğim sebeplerini söylüyorum şu anda. Üçüncü neden durun bekleyin, bulacağım. Üçüncü neden ise gerçekten ya bu aralar tableti alamıyorum. Neden diye soracak olursanız <coughs> dediğim gibi birazcık hastayım. Sadece öksürük var ama. Bugün o diğerki videolar kadar enerjik olamayacağım çünkü hastayım biliyorsunuz zaten. Bir de şimdi benim tabletim bozuldu. Bir tek tabletten çekebiliyorum videoyu çünkü her dakika ablamın telefonunu almak istemiyorum. Videoyu ya kesmek için, videoyu birleştirmek için, video çekmek için falan bayağı uzun sürüyor. Ablamın da ya benim bekleyecek ablam 3 saat. Birazcık bencil. Biliyorsunuz zaten videolarda sürekli videomu bozuyor. Farkındasınız siz de bunun. Dördüncü neden bu. Üçüncü neden annem tableti getirmedi birazcık da. Tabletim yapıldı ama ya işte Annem getirmiyordu full oyun oynarım diye. Zaten öyle yapacaktım ama. Canlı dersler başladığı için getirmek zorunda kaldı. Ama bugün de internet çekmedi. O yüzden 22 Ekim'de falan atacağımı düşünüyorum ya. Bugün 20 Ekim 2021. 20 Ekim 2021 saat de hatta 12.45. 12.45 saat. Allah. Sınıf karantinada, evdeyiz. Canlı dersler gene başladı. Yani bizim sınıf için söylüyorum. Bugünkü duyurulardan bir de tablet yeni geldi. Adam akıllı video çekemedim. Ablam desen zaten ya, telefonu nadir verirdi. O da video yarıda kalırdı. Silmek zorunda kalırdım zaten. Ya da videoyu bozardı bir şekilde. Toprak hadi ver telefonumu falan ya da arkadan şarkı açardı. Bu arada ben Standoff'a tekrar başlamayı düşünüyordum. Ama PUBG videosu gelebilir. PUBG videosu istiyorsanız beğenmeyi, Standoff videosu istiyorsanız da yorum atmayı, <coughs> herhangi bir tekli videosu gelmesini istiyorsanız da aklımda planlar var bazı. Video kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakalım hangisi çoğunlukla gelecek bu videodan sonra. Valla beğeni çoğunluğu gelirse PUBG oynarım. Yorum çoğunluğu gelirse Standoff oynarım. Abone çoğu gelirse bilmiyorum artık. <laughs> Allah sonumuzu hayretsin. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Yorum atarsanız da çok sevinirim. Onun dışında bayağıdır video çekemiyorum. Bayağıdır görüşemiyoruz. Nasılsınız? İyi misiniz? Hayat nasıl gidiyor? Yorumlara onu da yazın. Saat de gittikçe ilerliyor. Video dakikam da az benim şu an. Ya, tabletin alanını boşaltabildiğim kadar boşalttım da. Yani anca bu kadar oldu. Bir dakikamız kaldı. Görüşürüz. Hoşça kalın. Evde kalın. Bay bay. Covid var ha.